Hayatta karşılaştığımız zorluklar, engeller ve korkularla başa çıkmak istiyoruz. Hepimizin hayatı boyunca karşılaştığı sorunlar olmuştur. Ve bu sorunlar bazen bizi yıldırabilir, hedeflerimize ulaşmaktan alıkoyabilir. Ancak unutmayın, gözünüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayın. Bu sözleri ilk kez duyduğunuzda belki de anlam verememiş olabilirsiniz. Ancak bu ifade hayatın her alanında başarılı olmanın anahtarı olabilir. Bu söz cesaretimizi artırır, sınırlarımızı zorlamamızı teşvik eder ve bizi büyük başarıların kapısına götürebilir. Her birimiz hayatımızın farklı dönemlerinde korkularla yüzleşiriz. İşte bu korkular bizi geriye iter ve hayattan koparabilir. Ancak sormamız gereken soru şu: bu korkular gerçekten var mı yoksa sadece zihnimizin yarattığı hayali bir duvar mı? Birçoğumuz kendi yeteneklerimize bilinmeyene veya değişime duyduğumuz korkudan dolayı hareketsiz kalırız. Ancak bu korkuların aslında ne kadar gereksiz olduğunu anladığınızda hayatınızın dönüm noktasına ulaşabilirsiniz. Başarının diğer tarafı korkudur. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsanız korkularınızın üstesinden gelebilirsiniz. Korkular sadece hedeflerinize ulaşmanızın önündeki küçük taş parçalarıdır. Onları aşmak gerçek başarıyı tatmanızı sağlar. Kendinize güvenin. Kendinize güvenmek başkalarının sizi yok saymasına ve sınırlamasına izin vermemektir. Kimse sizi sizden daha iyi tanıyamaz ve kimse sizin hayallerinizi sizden daha iyi gerçekleştiremez. Kendinize güvendiğinizde her şey mümkün olur. Sadece kendinize güvenin ve hedeflerinize odaklanın. Başarısızlık geleceği belirlemez. Başarısızlık sadece bir sonraki denemeye daha iyi hazırlanmanız için bir fırsattır. Başarısızlık öğrenme sürecinin bir parçasıdır ve sizin daha güçlü olmanızı sağlar. Rahat alanınızdan çıkın. Büyümek ve gelişmek için rahat alanınızı terk etmelisiniz. Konfor alanınızdan çıkmalısınız. İnsanlar büyük başarılar elde etmek için bazen rahatsızlık hissetmelidir. Bu rahatsızlık büyümenin işaretidir. Hayal kurun ve ilerleyin. Hayalleriniz ve hedefleriniz olmadan ilerlemek zordur. Büyük düşünün, hayal kurun ve sonra hayalleri gerçekleştirmek için adımlar atın. Gözünüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayın. Korkusuz olmak sizi hayatın en yüksek zirvelerine taşıyabilir. Unutmayın, korkular sadece zihinsel engellerdir ve bu engelleri aşabilirsiniz. Kendinize güvenin, hayallerinizi takip edin ve başarıya giden yolda kararlılıkla ilerleyin. Başarının kapısı cesur adımlar atanlara her zaman açıktır. Siz de o cesur adımları atarak korkularınızı aşabilir ve hayatınızı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz.
ასნაფოტი ჩამოქონდა ალვისკის ჩამონათვალი ადქნა ფოტომი აბე საყვარლის შემონათვალი. ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო თანნანანი ნინაო თანინანინა.